Yakın zamanda açıklanması planlanan asgari ücretin Temmuz ara zammı birçok vatandaşın ilgisini çekiyor. Bakalım Sakaryalı vatandaşlar asgari ücretin ne kadar olmasını istiyor? Sizce asgari ücret yeterli mi?
En azından yirmi bin lira olsun. yirmi bin.
Temmuz ara zammı bekleniyor şu anda. Bir insanın geçinebilmesi için sizce asgari ücretin ne kadar olması gerekiyor?
Ben şimdi tek kişiyim. Tamam mı? Hanım rahmetli oldu. Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Bu kadınlara var ya maaş komple kapatsın. Hanım bulamıyoruz ya. Vallahi ya hanım bulamıyoruz ya. Hanım öldü. Bir sene o geçti. on sene Alzheimer hastasıydı. Tamam mı? Bak tek kişi olduğum halde yirmi bin lira olsun diyorum. Bir de hanım olunca bir de her şeyi seven hanım olur. Böyle kıyafeti olsun şeyi. Ne yapacak? Ona da elli bin lira olsun. Evli olanlara.
Yani bekarlara dullara olmasın diyorsun.
Bekarlara ben öyle diyorum ya. Mesela kocası ölmüş, kocasından ayrılmış kadınlar. Baktın benim evim var, emeklim var, çok şükür şeyim var. Bu arabam var. Böyle arabam var iki tane. Tamam mı? <laughs> Ee, onun için. Vallahi biz şimdi var ya ne kadar çok aldıkça o kadar şey olur. Yetmez. Ben şimdi yetmiş üç yaşında adamım. İyi de kötüyü de biliyorum yani. Onun için Allah hayırlı etsin. Devletimize, vatana zeval vermesin memleketimize. Biz birbirimizi seveceğiz. seksen beş milyon. Tamam mı? Vatan hainlerine Allah fırsat vermesin. Tamam.
Ablacığım şu ana kadar yani şu ortama göre asgari ücret e, inşallah zam gelirse yeterli olmaya çalışacak. Ama ve lakin biraz daha farklılık isteriz. Çünkü her şeyler pahalı. Bak gençlerimiz e, çalışıyor, çalıştığı halde doğru düz bir şey yiyemiyorlar. Ona da çok üzülüyoruz. Hani temennim yani biraz daha biraz daha her şeyin biraz ucuzlamasını istiyoruz halk olarak. Biz e, Cumhurbaşkanımızı getirdik. Biz onu çok seviyoruz. Onun yolundayız. Allah daim etsin onun e, şeyini, hidayetini ama isteriz ki biraz daha şu ortalık azıcık insin. İnsin, inmesini de istiyoruz, temenni ediyoruz. İnşallah çocuğum. Allah yardımcımız olsun. Sizleri öpüyorum. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun Cumhurbaşkanımız. Allah'a emanet olun güzelim.
Yani şu şartlarda yeterli değil.
Sizce ne kadar olmalı?
on iki on üç bandında beklenti içerisine girdi asgari ücrete çalışan. Bakalım inşallah on iki on üç bandında.
Yeterli değil.
Neden?
Ee, nedeni şu: vergiler. Vergiler en büyük. Yani kesintiler. E zaten elde avuçta bir şey kalmıyor ki. Siz de takdir edersiniz ki market zamlarında enflasyonu kıyasladığınızda kalıyor mu? Yani e onu, buna şükür etmemiz beklenemez tabii ki.
Dediğiniz tutarda bir asgari ücret olursa yeterli olur mu?
Yani yine bile yeten, yeteceğini zannetmiyorum. Ee, bunu değerlendirme yapılırken ne yazık ki TÜİK değil de gerçek veri neyse, örnek veriyorum ENAG veya benzeri kurumlar, bunlar göz önünde oluşturarak. Çünkü siz de malumunuz biliyorsunuz ki e, bankalar emekli maaşlarını promosyon verirken TÜİK. İyi de kardeşim TÜİK açıklamadığı rakamlar var. Yani şeffaf olmalı. Net olmalı her şey. Anlatabildim mi? Şeffaf net olmadığımız sürece asgari ücret de yetmez. Ne bileyim yani ne kadar verirseniz verin enflasyon altında kalır. Erir yani o zamlar.